Senden niye yardımı kestiler biliyor musun? Buraya gelen Suriyelilere yardım vermek için senden yardımı kestiler. İmam bayıldı kesmiş. Mesela İmam bayıldı diyorsun. İmamoğlu senden yardım kesmez.
Yardımlarını kesme gibi bir lüksü yok ki teyzeciğim ya.
Öyle bir şey yok, lüksü yok. Bak senden niye ki tamam kesti değil mi?
İyi misin sen?
Senden niye kesti biliyor musun? Buraya aldığı Suriyelilere vermek için. Şu an beş yüz lira her çocuk yardım alıyorlar. Her doğduğunda çocuğu. Bunun için senden niye kesti?
Kimsenin tepedekilerden izin almadan kimsenin kimsenin şeyini kesme lüksü yok.
Bunun için kesti. Kıt kanaat geçiniyor, geziyor.
Abla yarın erken bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Evet, çok bekliyordum ve her gün de yorum yapıyorum. Düşmanlıkla. Va- O kadar bekliyordum ki. Kendimi ilk önce bir göstereyim, beni bir görün. AK Parti'ye.
Neden AK Parti abla?
Ben o adamın hayranıyım, aşığıyım. Ve e, size şöyle söyleyeyim. Yani şu insanlarımız bir Z kuşağı çıkardınız, siz çıkardınız bu Z kuşağını. Rüyama da girdi. Z kuşağı büyük bir kuşak, kıyamet kuşağı. Öncelikle size bunu söyleyeyim. Bu kuşak bizim yani kıyamet kuşağı diyebilirim. Saygı, sevgi, bunlarda hiçbir şey yok. Otobüse biniyorsunuz, ayağa kalkma yok. Sevgisizlik, saygısızlık bunlar okuyabilirler. Ama okurken de insanlardan hiçbir şey almıyorlar. Büyüklere sevgi, saygı hiçbir şey almıyorlar.
Neden böyle oldu abla peki?
Neden böyle oldu sizce? Neden böyle oldu? Yani e, bu koronayı Cumhurbaşkanı mı yarattı? Cumhurbaşkanı mı yarattı? Kim yarattı sizce? Kim çıkardı?
Allah çıkardı.
E yani biz ne yapmamız gerekiyor halk olarak? Allah'a şükretmemiz gerekiyor. Allah'a ne yapmamız gerekiyor? Ama bizler bunu yapmıyoruz. Hep bana, hep bana, hep bana, değil mi? Verdikçe biz istedik, verdikçe biz istedik. Ne oldu? Allah bize bir hastalık verdi. Şükretmedik. Ne oldu? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı. Hep onu suçladık. Kaçarsın, tabii ki kaçarsın. Herkes kaçar. Ve bu, bu şeyde de ilk defa, ama her zaman biz başa geleceğiz ve her zaman da biz başa geleceğiz. Lütfen Cumhurbaşkanımızı kötülemekten vazgeçin. İma, İmamoğlu başa geldi ve İmamoğlu başa geldi. Engelli, yaşlı, bakın söyleyeyim. Ne kadar hastamız var. Bunların has, yardımlarını kesti. Bakın beni İmamoğlu'ya baş başa getirin. Yüz yüze getirin. Ne kadar engelli, hasta, yaşlı, ihtiyaç sahibini, ihtiyaç sahibi var, bunların yardımlarını kesti.
Evlerine yemek gönderiyor diyor bazı vatandaşlar.
Yalan ve yalan. Partili diye. Ve biz hiçbir zaman bunların yardımlarını kesmedik. Hiçbir zaman insan ayrımı yapmadık. Halk ayrımı yapmadık. Vatandaş ayrımı yapmadık. Yapmayız da. Bu millet hepimiz bir iç içeyiz. Biz halkız. Ve bunu da yayınlarsanız çok sevinirim. Ve sizi her zaman da izliyorum. İzledikçe iş yapıyorum. Ben evden dışarıya çıkmayan, bugün ilk defa da çıktım. Şimdi namaz kılmaya gidiyordum.
İnşallah kabul eder ve sizlerden tek ricam Cumhurbaşkanımızı kötülemeyin.
Abla Cumhurbaşkanı e, çünkü konumu olduğu için kötülemez kimse.
Kötü, kötülemeyin.
Ama eleştirebilir tabii ki, eleştirebilir.
Eleştirmeyin de. Eleştirmeyin lütfen.
Eleştirmedim olmaz. Mesela bir tek Allah Azze ve Celle eleştirilemez.
E, hayır eleştirmeyin. Eleştirmeyin. Onu da eleştirmeyin. Kesinlikle. O var oldukça bizler hiçbir zaman sırtımız ayağımız yere gelmez. Ve Z kuşağı da kıyamet kuşağı, bunu söyleyeyim size. Onlar var ya bizi mahvedecek kuşak. Anayı babayı darüccezeye bırakacak kuşak. Hiçbir zaman bize saygı duymayacak bu kuşak. Bunu da bilin. İnanın bunu bilin. Saygısız bir kuşak. Biz yaşlılar çok gördük. Başımızın üstünden silahlar geçti. Annem bir kuyrukta bekliyordu, biz bir kuyrukta, ekmek kuyruğunda, yağ kuyruğunda. Çok şükür her şeyimiz var. Var mı? Var. Hani bize bir şey, bir, e, ne diyorlar? Bir şey beyinliler diyorlar. Bir şey, ne diyorlar onu? Ben haraslım evladım.
Yok hatırlamıyorum abla.
Ee, geri kafalılar diyorlar.
Geri, geri kafalılar diyor.
Biz değiliz. Aslında onlar geri kafalı. Ben açıktım, çok açıktım. Kapandım, kendi isteğimle kapandım. Ben ot beyinli değilim ya da at beyinli değilim ya da bilmem ne beyinli değilim. Herkes istediği gibi giyinir. Bak bu çocuk, kızlar da kızlar açık giyiniyorlar. Ben onlara bir şey diyor muyum? Hiçbir şey. Benim kızım da açık ya da bir başkası da açık. Ben ona karışıyor muyum? Onlar da benim şu kafam, kafamdakine karışmasınlar.
Abla peki şu anki hükümet yeterince iş ortamı yaratabildi mi?
Giyinme karışmasın.
O iş ortamı yapabildi mi?
Yapabildi tabii ki. Ne, ne yaptı? Kime ne yaptı?
Bazı gençlerimiz işsiz diyor. Yani cidden de
Ama gençlerimiz her okuyan genç işe girecek diye bir şey yok evladım. Var mı? Var mı sence?
olması lazım. Bu da hükümetin işte.
Ama bak benim kızım da şu anda e, kendi işi okudu, üniversiteyi okudu, bitirdi. Şu anda onun da işi yok. Hani her okuyan genç illa ertesi gün işe girecek diye bir şey. Benim damadımın da kendi işi, kızım kendi dükkanını açtı. O da zorluk içinde. Hepimiz zorluk içindeyiz. Ben engelli maaşıyla geçiniyorum evladım. Hani yardımlarla geçiniyorum ama şükrediyorum. Bak buraya kadar gezmeye geldim. Düşün yani. Kıt kanaat geçindiğim halde buraya kadar geçinmeye gel- gezmeye geldim. Şu millete bakın, açın aç diyorlar. Hani ben video çekip atacaktım, paylaşacaktım. Aç diyen millet burada gezebilir mi evladım?
Peki başımızdakiler şükrediyor mu ya da tasarrufta bulunuyor mu?
Ben, ya etsin etmesin. Eden kişi, eden kişi inan o kadar ferah erer ki şükreden kişi. Ben eriyorum mesela. Allah bana ev veriyor. Ettiğim için. Düşün ben kiradayım. Ben bir engelli çocuk bakıyorum. Kendim engelliyim ama şükrediyorum. Ne oldu? İmamoğlu geldi. Bizim e, yardımlarımızı kesti. AK Partiliyim diye. Kesti. Yukarıda Allah var. Bak evde engelli çocuğumu bıraktım.
Çıkacak şimdi.
Ben de engelliyim. Kartımı göstereyim sana bak. Göstereyim evladım, göstereyim.
Bak göstereyim. Eve geldi. Bak, bak ben sana engelli kartımı göstereyim. Bak bunu da çek göster. Oğlumun da engelli kartı. Bu da engelli kartım. Eve geldi AK Partiliyim diye benim yardımlarımı kesti. Al sana Allah var, caminin önündeyim, namaz kılacağım. Abdestliyim. Yardımlarımı kesti. Neymiş? Hani bunlar diyorlar ya iki milyar dört yüz, iki milyar sekiz yüz milyonla kimse geçinemez diye. Ben engelli maaşı ve engelli bakım parasıyla geçinen kişiyim. Geçinemez diyorsunuz ya, ben geçiniyorum çok şükür elhamdülillah. Geçinebiliyorum ve kira veriyorum. Elektrik, su, doğalgaz.
Ne kalıyor abla sana ay sonuna kadar?
E ne yapayım? Çünkü şükür ediyorum evladım. Ve geldi başa benim yardımımı kesti diyorum. Bak benim kız kardeşim bakım parası alıyor. Onu kesti, yardımını kesti. Ben sana bunu ispatlarsam, ispatlayayım. Hani buradaki halka da ispatlayayım.
Senden yardımı kestiler değil mi abla?
Kestiler.
Senden niye yardımı kestiler biliyor musun? Buraya gelen Suriyelilere yardım vermek için senden yardımı kestiler. İmam bayıldı kesmiş. Mesela İmam bayıldı diyorsun. İmamoğlu senden yardım kesmez.
Yardımlarını kesme gibi bir lüksü yok ki teyzecim ya.
Öyle bir şey yok, lüks yok. Bak senden niye ki tamam kesti değil mi?
İyi misin sen?
Senden niye kesti biliyor musun? Buraya aldığı Suriyelilere vermek için. Şu an beş yüz lira her çocuk yardım alıyorlar. Her doğduğunda çocuğu. Bunun için senden niye kesti?
Kimsenin tepedekilerden izin almadan kimsenin kimsenin şeyini kesme lüksü yok.
Bunun için kesti. Kıt kanaat geçiniyor, geziyor.
İmamoğlu kesti. İmamoğlu kesti bunu.
Senin yardımla İmamoğlu niye uğraşsın ya? Allah'ını seversen ya.
Öyle bir lüksü yok bir kere.
Bir kere öyle bir lüksü yok.
İzin bir kişiden geç.
Geldikten sonra kesildi bu yardım.
Gaz ya alamadık.
Yağlamadı.
Gaz alamadık diyor. Eskiden öyle diyor.
Ha, gaz yağlamadı.
Teşekkür ettim abla.
Ne?
Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Tereddütsüz Tayyip Baba ya.
Neden Recep Tayyip Erdoğan dedik?
Bütün dertler çözmüş. Daha neyin iş yapacak ki? Ee, on sene geriye bakalım. İlaç kuyruğu. Metro yolları yaptı, şeyleri yaptı. Bütün büyük yerleri yaptı. Daha onlar eser. Bırak ilacı milacı şeyi bırak kuyruğu. Eserleri var. Anlatmaya gerekmez.
Metro yaptı diyorsun.
Metro, e,
Ekonomi nasıl abi peki? Bazı vatandaş ekonomiden şikayetçi.
ekonomi, ekonomiden şikayetçi mi? E, Türkiye e, yabancı ülkeye göre daha yükseklerde.
Almanya'ya göre, Amerika'ya göre daha yüksekler.
Almanya'dan gelmişim, buradan mekine aldım iki milyona euroya.
Efendim bak. E,
Biz Almanya'dan geldik.
Türkiye'nin bir tek bir saniye bir, Türkiye'nin bir, bir, bir soru daha bana tutmuş.
Abi bir saniye, abi bir saniye. Sen bir saniye, bir saniye.
Türkiye'nin bir tek şeyi iki bin bir yılını yirmi bir yılını geçtik. E, Bornoz Anlaşması'nı şey yaptık. En Dünyanın e, dördüncü sırada en büyük vergi petrolde. Yoksa Türkiye belirli bir yerde. En yüksek.
Biz Almanya'dan gelmişik. Ben orta, ortağım ol, ol, ortağım o Almandı. iki milyon euroya makine aldık buradan. Dün imza attık. iki milyon euroya iki makine aldık.
En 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 çok vergiyi biz Türkiye verir. Ben
İki tane makine. Almanya'da
araba petrolüne de çalıştım ben.
Erdoğan olmasa burası batar.
Batar her türlü
Batar.
Hangi ülkede yaşıyorsun abi?
iç savaş çıkar.
Almanya'da.
Evet.
Almanya nasıl abi? Ekonomisi nasıl? Battı diyorlar Almanya için.
Aa,
Almanya bat, batsa batmasa o, o yalandı.
Aç diyorlar.
Yoktu böyle şey, acılık yoktu orada. Bəs bura baxsa, doksan altıda ben burada yaşırdım. İndi bura baxsa, burası Almanya'da çok geçti.
Evet, doğru söylüyorsun.
Tekno- Teknolojimiz çok geçti. Bizde de hele tiket aldık. Sizde tiket yoktu, pil bazsız kart. Bizde ne diyeyim sana, sigortamız aynen bizim sigortamız kimin? Aynen. Sağlık sigortamız daha iyi. E, biz özel hastanede ilaç olabilmerik. Devlet hastanede ilaç olabilmerik. Almanya'da iyi, bəs Türkiye çok geçti. Çok. Erdoğan geçse inan batasız.
Erdoğan bitsin.
Vallahi batasız.
Doğu'yla şeyi e, arada tutan Erdoğan şeyi. Erdoğan eğer partiyi bıraksın iç savaşa çıkabilir. Bayağı on, on, yirmi sene geriye gidebiliriz. Ben başka bir şey demiyorum.
Teşekkür ederim abi.
Güçlüyüz ama.